Ben uzman doktor Aylin Güngör, Tunceli İl Sağlık Müdürlüğü'nde Halk Sağlığı Birim Sorumlusuyum. Bugün klima kullanımı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Hava sıcaklıklarının artmasına bağlı olarak klima kullanım sıklığı ve süresinde de artış meydana geliyor. Eğer biz klimaları olduğundan fazla kullanırsak ortamdaki nem miktarı azalır. Buna bağlı olarak da özellikle gözlerimizde ve üst solunum yollarımızda kuruluk meydana gelir. Bunun sonucunda da tonsillit, faranjit, soğuk algınlığı gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarını kolaylaştırıcı faktörlere zemin hazırlar. Bunun yanında klimalar bulunduğumuz ortamdaki ısıyı çok fazla miktarda düşürdüğünde ve çok hızlı miktarda soğuttuğunda bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor. Baş ağrısı, kas hastalığı, kas rahatsızlığı dediğimiz miyalji gibi semptomlar. Bunlar için bazı önlemler almak gerekiyor. Öncelikle klimaları 22 ile 26 santigrat derece arasında tutmalıyız. Yine klimalı ortamlardaki nem oranını %40 ile 50 arasında tutmamız lazım. Klima çalışan ortamlarda aralıklı pencereler açarak hava sirkülasyonunu sağlamamız gerekiyor. Yine çok sıcak olunan günlerde dış ortamla iç ortam arasındaki sıcaklık farkının 7 ile 8 santigrat derece arasından fazla olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Klimalar doğru şekilde kullanılmadığında bazı rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle klimaları doğru şekilde kullanmanızı öneriyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.